Kutudan cin çıkardım. Oğlum sen bir de benim ana ana hesabı göreceksiniz. Ana hesabı göreceksiniz. Zombi bir. Oğlum.
Çekil bebe. Hani Talha, Yavuz Selim nerede?
Arkadaş.
Hani?
Yavuz Selim gitti. Arkadaşlar ama şimdi bana bütün şey kostümleri çıktı ana hesapta. Zombi Guster. Sonra Premier. Oh, Chester! Chester! Kartopuna Chester çıkardım. Chester. Kuzen bu videoyu acil izlesin. Oğlum Chester. Kendi hesabıma karakter çıkmadı ama bütün şey yeni gelen kostümde çık bir şey çıkacağı belli bunda. on iki yazdı çünkü. Bir güzel başladık oğlum. Ben bunda çok şanslıyım bak. Ben bu kutuları çok sevdim. Ölü kutulara bayıldım. Oğlum ölü kutular çok iyi. Ben çok sevdim onu. Bu bu emojiler bende bu emojilerin hepsi var. Cadılar Bayramı emojilerinin hepsi var oğlum. Hepsi bak hepsi. Cadılar Bayramı emojileri bir şey çıkacağı belli çünkü yazar. Al. Al. Güzel. Bu benim ana hesaba da çıktı. Bütün şeyleri açtım abi. Çok iyi. Ben bu arkadaşlar açmayanlar varsa acilen açsın. He, pem pem şeye çıktı. Kartopuna pem çıkardı. Arkadaşlar üç tane karakter açtım. Bak üç tane karakter çıkardı. Birincisi Jean, ikincisi Chester, üçüncüsü Pam. Çok sevdim ben bunları. Bu kutular benim çok işime yaradı. Abi dördüncü karakter, dördüncü karakter. Ya kardeşim aç, kardeşim. Acilen sen aç sen. on bir yazdı bak. Aç aç aç. Açıyor. Ne çıktı? Ee. Oha! Aç aç Yavuz Selim aç. Kardeşim düşmüyor. Aç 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 aç. Kralsın be. Bunu boş ver ya. Arkadaşlar çıkana bak. Feng'in kostümüne bak.
Fear the Fang.
Yani her şey çıktı. Ne var ne yok. Allah ne verdiyse çıktı ya. Şimdi Chester.
Please leave a review.
Birisine kostüm çıktı. Yeni karakter Pam geldi.
I'm a cool cat.
Bekle, Pam geldi. Zombi bir geldi.
My balloon!
Gus geldi.
For pain and for glory!
Primo'ya kostüm geldi. Şey kostüm demiş. Dükkanda daha ne ücretsiz şey var. Oğlum bak bu ana hesabımda var. Yok, Pam'in kostümü gelmedi. Şu da ana hesabıma çıktı. Cin çık Cin bu hesaba çıktı. Oğlum. Her şeyi çıkardım ya. <coughs> Oğlum Landi bir de düşük hesap. Allah bilir neler çıkar şimdi. Buna da geliyor biliyor musun? Gelmemiş. Hayır. Landi'ye gelmiyor. Landi'ye böyle fırsatlar gelmiyor. Kupası düşük. Çok düşük hem de. Bak. Gelmiyor. Tamam, Landi'yi boş ver. Oğlum.
My foot, your face, it's on!
Yuh. Tomar yedi yüz elli üçe geçeyim de ona çıkanları da size göstereyim.
I'm gonna chase you!
Only my heart is stronger than my blade.
I'm gonna find you.
He şey çıktı, müfettiş Colette çıktı. Gaz nerede?
Go, fetch!
Ürkütücü gaz çıktı. Sonra Vampirimo çıktı.
El Primo!
Vampirimo. Vampirimo. Sonra Bibi'ye mi birisine bir kostüm geldi.
Let's play!
Yok ya, birisine daha kostüm gelmişti. Demek ki gelmemiş. Oo ama fena ağır.
Let's do this!
Bekle lan, ben emojilere bakacağım.
Look, my favorite brawler!
Şunun yerine ne koysam oğlum, her şeyi çıkardık. <clears throat> Oğlum şeytan şeyi bile çıkarmışım.
Bu nasıl? Yanıyor. Bu, bak bu da çıktı. Hoba. Hop. Bunlar eski bayağı. Bayağı. Hem de hepsi var. Oo, hepsi. Şu çıktı. Şu çıktı. Başka ne çıktı oğlum? Şu çıktı. Şu çıktı. Her şey çıktı. Ben ne seçeyim şimdi? Her şey çıktı bana. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Hatta bunun şey simgesi bile çıktı. Her şey var yani.
El Primo!
Simgeme de bunu koydum. Bunun kostüm. Aa, şimdi hatırladım. O nerede o?
With one left hand.
Bunu aç, bunu kapat. Bu çıktı. Frank and Grom. Anladınız mı?
You lose!
Simgelere gel bak. Da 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 her şey dolu. Ne seçsem var. Şu tren çıktı. Sonracıma şu çıktı. Şu şu yarasa çıktı. Şu mezar taşı çıktı. Şu hayalet balkabağı çıktı. Bakın arkadaşlar, dur kalemi açayım da göstereyim size. Kalemi aldım bak. Şu tren çıktı. Şu tren. Ve sil sil. Şu tren çıktı. Şu yarasayla mezar çıktı. Şu yarasayla şu mezar çıktı. Sonracıma bir de şu çıktı. Simgeler bayağı çok çıktı bana. Bulamıyorum da simge dolu. Bak. Bir de şu çıktı. Yani ara ara bulacaksın işte. Gördünüz mü? Kartopu. Acilen kartopun da simgesini değiştirmem gerekiyor.
Okay, challenge accepted.
Bu neymiş oğlum? Yürü. Aşağı in bakayım ne var ne yok. Şu an her şeyi var. Bunda da her şey var. <coughs> Buna şu da çıktı. Ama o güzel değil.
Buna neyi koysam? Şunu koyacağım.
Roll the R!
Another satisfied customer.
Olmazsa olmaz. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Fang'le maça girdim olsun. Balkabağı Fang sonuçta. Kış. Hangi Fang? Balkabağı.
Assault and buttery. Oh, you got fanged!
Ne oldu lan?
Don't be salty. Take a shower.
Millet o ölü kutular gelecek, hiçbir şey çıkmayacak diyordu ya.
Ta-da!
Tais-toi.
Her şey çıktı. Chester çıkardım abi.
You gotta dig a tunnel or two.
To brawl or not to brawl?
Biraz Chester kazar.
Was that a question?
Kasalım. Bekle. Biraz Chester kasalım değil mi böcücüğüm? Bu arada böcücüğüm dediğim kardeşim. Ya oğlum. Botlarla oynuyor falan filan diye dalga geçmeyin. Vallahi Chester'ın kupası öyle.
Watch me as I move in a direction. Stop the hate. Appreciate.
Hoppa hoppa. Oğlum Chester güzelmiş lan. Bayağı iyi karaktermiş.
Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
Dondurucu. Ya ne bile var oğlum.
Showtime.
Chester'ın on on beş tane ultisi mi ne var?
You have a strategy.
Random.
Aw, aren't you special?
Chester'ın ultisi random lan. Aslında random. İhtiyacın olan zaman sorun yok.
You are worse than Mandy.
Bomba mı? Aa bomba. Bam.
Please.
Yavaşlatıcıymış. O ne ya? Çok fazla şey çıktı.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Güzel. Oğlum ne yaptım lan? Tomardaki profili de değiştir. Tomardaki profilde de değiştir.
Only my heart is stronger than my blade.
Çıkar oğlum, değiştir değiştir, istediğini al. Bir sürü kostümüm var, istediğini al bak. Şeyinkini mi koyayım? Aa, bence en iyisi Gus'unki.
Get 'em, Spooky!
Gus'unki.
Korkunç gitti. Korkunç etkinliği. Vallahi arkadaşlar bu neymiş bakalım bir haritaya. Arkadaşlar yeni gelen kostümlerle oynayayım mı? Müfettiş Colette'le ya da Gus'la oynayayım direkt. İlk önce ha sırasına göre. Ama öbürünü seçelim olur mu? Bak. Olmuyor öyle. Heh. Sırasıyla gidelim arkadaşlar. Siz de acilen ölü kutuları açın. Size de her şey çıkabilir.
El Primo is here.
Unutmayın.
Primo Punch!
Mesela Chester gibi. Oğlum bunların ikisi takım olmuş ama. Anne ben söyleyeyim mi? Saat mi? Bekle bakayım bir. Şuradan bakalım. Ha tamam. Sessiz ol, video çekiyor. Arkadaşlar bir saniye. Saate bakacağız. Videoyu ama benim çektim. Selam arkadaşlar, geri geldim. Annem <clears throat> saate baktı. Oğlum çok iyi.
For pain and for glory!
Sıra geldi gaz. Gaz'a.
Get him, Time to take Spooky for a walk.
Bakalım ne?
Sometimes you gotta fight.
Ya oğlum şuraya atsana. Yamuk atıyor bu ama. Bak oğlum şuraya atsam olur. Bak buna doğru atıyorum, duvara atıyor.
Uç oğlum uç. Çek. Çek. Abi bu hayatta ölmez ki onu orada kimse öldürmüyor. Adam kendi mekanına çevirmiş. Yok oğlum olmaz.
Gotta stay calm.
Yok oğlum. Tek hesaplaşmaya gir. Angelo zaten ayrı bir canımı azalttı. Yani ne yapsam oradan çıkamam.
Words aren't always enough.
Botlarla oynuyor falan filan demeyin lan. O benimdir o benim. Milletimindir anca. Oğlum botlar işte botlar. Oğlum. Arkadaşlar birinci oldum. Birinci birinci siz bakmayın birinci oldum ben. Ben birinci oldum arkadaşlar. Bak ne kadar mutlu. Sıra geldi. Kim var sırada?
Somebody order a knuckle sandwich?
Yok.
Don't rush the horses.
Sonra Grom mu? Hmm. Grom var. Bakın arkadaşlar bütün zom dükkana gir. Şurada zombi etkinlikleri olacak.
That was a piece of cake.
Oğlum ben bunu alırım.
My bad.
Karabasan nani? Ahan da.
Your screams, my symphony!
Efsanevi. Çok iyi lan sesine bak.
Suitably satiated.
Bunu alırım. Ama bu güzel, bu destansı.
Home baker, world shaker.
Ben bunu alırım. Bunu da alırım. Ama ikisi, ikisini de birden alabiliyorum. Oğlum Pearl.
So many kids, so few cookies.
Oğlum ben Pearl'a ne?
You got ovened.
Şunu alayım da bari profilime koyayım. Oynayacağım abi.
Boil, boil, bake, and
Şimdi seç acil. Oh bir dakika, Pearl'ın emojilerini kullanmam lazım.
I've got the recipe for destruction.
Hoppa.
This could get dangerous.
Ne kız oğlum, Peril Peril daya daya Peril. Peril.
Grill to thrill!
Oh, too bad.
Neredesin lan Peril? Peril Peril.
Greedy cooking up some carnage and serving it piping hot.
Oğlum istesem karabasan Nani'yi de alırım da neyse. Çok fazla harcamayayım. Sonra biriktireceğim. Şimdi ben kas kasacağım. Ama yok ya.
Cooking up some carnage and serving it piping bacon blast.
Ne sıkıyor da bu? Oha çok iyi lan. Boşuna ama biraz ucuz olmuş oğlum. Normalde daha
Oh, it's so
Abi ama bunlar çok güçlü. Bir de takım olmuşlar üstelik. Benim yanarlı dönerli bir aksesuarım vardı. Kut, ölü kutudan çıktı bu. Seni
You inhaled a bakery.
yan dostum. Efendim. Tamam. Oy, üstüne gelen duman çıkıyor diyor, ateş yanıyor. Hoppa hoppa. Gel lan yakayım seni bir güzel. Pişireyim mi seni? No. Nana. Oy, çok iyi. Oğlum arkadaşlar çok iyi lan bu. Bak buhar fazla gelince camlardan böyle şey fışkırtıyor. Karabasan nani çok da şey değil. Baksana oğlum yine altı bin tane var. Bitmiyor benim şeyde, çok fazla benim. Bekleyin, bekleyin. Ya olmadı dur. Ne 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 ne. O delik ne? Ya dur. Bak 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 bak. Hor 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 hor. Ha. Ben Peril kasasım geldi oğlum, o kadar kostüm aldık. Çok iyi. Oğlum kartopuna Chester çık çıkardım.
You've been served.
Ben bundan sonra Peril kasacağım. Tamam.
Oğlum çok iyi bu. Oğlum çok bir şey yapamıyorlar ki bana bu varken.
Cremation station.
Bar dolduğunda daha çok vuruyor. Bar azken daha az vuruyor. Oğlum sen, sen normal bir şeysin. Gel lan buraya. Bir de ağır yakıyor oğlum, hiç durmuyor. Hayır. Bir çek git bak. Kaybedince başı dönüyor.
Spayla ilgilen, ben çıkıyorum.
Tamam. Ya arkadaşlar ya. Çocuğa bakmak zorundayım. Annem markete gidiyor. Hayır oğlum, senin kostümüne bak bir de. Oğlum ben istesem Karabasan Nani'yi de alırım da neyse.
Chase the love.
En sevmediğim. Gel gel. Gel gel. Yanacağını bildiği için gelmiyordu. Oğlum bak, benim en büyük düşmanlarım Kenjiler ya. Ben bundan sonra Kenjilere yaklaşmayacağım.
For destruction.
Ben bundan sonra Kenjilere yaklaşmayacağım. Ha. Hatta uzaktan öldüreceğim olabildiğince. Kenji yok mu? Yok yok. Ha üç tur kaybedince boss, botlar geliyor.
Cooking up some carnage and serving it.
Benim abi şöyle bir taktik yapalım.
Hot, filled with taste.
Seni şöyle alayım da.
Gluten free.
Hoppa hoppa. Ben seni alayım da yeter bana. Barımda olsun da millete çakayım bir tane. Şimdi yeşil şey yanacak. Boru. Hopa! Gel bakayım buraya küçük adam. Oo. Zindanlar patladı herhalde. Zindanları patlattı. Bence benden uzak dur. Bence benden uzak dur dedim ben sana. Uzak.
Now the cookie crumbles.
Arkadaşlar ben birinci oldum, konuşmayın. Bak bir yazıyor orada. Bir, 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 bir.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Ama bana canım azdı. Oğlum bence siz de alın, kostüm çok iyi. D P ne lan? Ha, ne diyor? X P diyor.
Yuvarlak bir süpürge yapacağız.
I'm more than an oven timer.
Bu simge vermedi canım.
Suitably satiated.
Havadan düşüyor.
İki tane tekerlek takalım.
Köpek mi lan burada böyle?
Sırada fırça var.
Kedi.
Çöp haznesi.
Angry Bull!
Yana iki tane
Oğlum kimse açmadı mı kutuları? Herkes açmış. Hiç kimse kostüm kostüm çıkaramamış herhalde.
My mind is clear.
hava filtresi.
Hiç kimse kostüm çıkaramamış. Ben kostüm doldurdum oğlum. Bana her yerde kostüm çıktı. Ya bu serim kamyon Leo izliyor ya. Manyak lan bu. Kamyon Leo izliyor. Manyak lan bu. Nesi? Oo, ha. Ama o.
Finger-licking fury!
Ben direkt bunu alacağım. Ben direkt bunu alacağım.
Yeast.
Sen zehirlensen ben de yakarım ama.
You look so needy.
Zehirleme yakarım.
That was a piece of cake.
Bak beni bir daha sinirlendirmeyin, hepinizi killerim.
Taste the love.
Bir tane kutu kırmadan üç yüküm var. Ne iki yüküm vardı da bir tane kutu kırdım. İstersen yanıma gel, seni bağlayayım. Oğlum sen ultim ya. Yanıma gelen Allah'a kavuşur.
Loyalty and duty.
Yanıma gelen bana yakın Allah'a uzak olur.
Dish it down.
Hop kendisi ya bu çek git Chester'ı.
Too hot to handle.
Aa bunlar da manyak ya. Ya. Oğlum bu Chester ben ne yapayım? O efsanevi bana bak destansı bir şey. Ama ben fenayım ya.
Boil, boil,
Oğlum bir de Pearl'ın yanma gücü var ya, çok fena. Bir de Zindanlar Kalesi oğlum, kedi. Kedi Zindanlar Kalesi. Köpekle alakalı bir kostüm olsa. Perı kedi gelir. Ne bu?
Home baker, world shaker.
Ulan Alan Baker dedi. Alan Baker dedi. Alan Baker dedi. Alan Baker dedi.
Filled with pain, gluten free.
Keyiflerini hiç sevmem. O yüzden bu veriyi çok seveceğim.
Pata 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 pata. Patır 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 patır.
Cremation station.
Ultimi attım da hızlandığım için onu yaptım.
I went in half baked.
Ya oğlum ya. Top atar olmasa gömerim ben onu da neyse. Lan Peral'ın özel sprey neymiş?
You've been served. I've got the recipe for destruction.
Hmm. Aman Allahu Ekber diyecek kadar. Çok güzel. Karanlık kale. Ama niye kedi kalesi? Ne oldu? Dur şundan mı yapayım? Ver bakayım. Hı? Ama olmadı. Ama köpürtmüşsün sen bunu.
Home baker, world shaker.
Bekliyorum çevrim.
I'll batter ya.
Ya oğlum bana ne ya? Saymam ben bu turu.
Get baked.
Oğlum köpürtmüşsün yap yapılmıyor. Köpürtmüşsün. Olmuyor. Ana.
A mom on a mission.
Arkadaşlar bu videoyu kapatmak zorundayım. Kardeşim durmuyor. Kaç taşım var lan? yüz altmış bir. Tamam yapıyorum yapıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.